Bazen tarih haftalarca sessiz kalır. Sonra bir hafta içerisinde on yıllık olay sığdırır. Geçen hafta yaşadığımız şey tam olarak buydu. Şu an ekran başında izleyen siz değerli seyircilere soruyorum. Dünyanın süper gücü Amerika'nın kepek indirdiği, gökyüzünün ucaksız kaldığı, petrolün savaşın tam ortasında çakıldığı ama altının, evet altının tarihte görülmemiş bir çılgınlıkla dört bin dolar sınırını ikinci kez parçaladığı bir haftayı geride bıraktık. Bu sadece piyasa hareketi değil, bu bir sistematik kırılmadır. Ve Türkiye'de ise dolar T L kırk iki seviyesini yukarı doğru aşmışken ülke ekonomisinin can damarlarından biri olan futbol endüstrisi tarihinin en büyük bahis skandalıyla adeta sarsıldı. Haftalardır konuştuğumuz bu olay milyarlarca liralık bir kara delikten bahsediyoruz burada. Bu videoda size dolar arttı, altın düştü demeyeceğim. Size olayların perde arkasında dönen kirli pazarlıkları, algoritmaların nasıl savaştığını ve önümüzdeki hafta cebinizdeki parayı bekleyen o büyük tehlikeyi anlatacağım. Her şey bitti diyenlere inat, krizden servet çıkarma stratejilerini konuşacağız. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın çünkü finansal türbülansın tam kalbine dalıyoruz. Öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'ne, krizin merkez üssüne gidelim. Government shutdown yani hükümetin kapanma haberlerini yıllardır duyuyoruz. Genelde piyasalar buna siyasetçilerin tiyatrosu der geçerdi ama bu sefer olay farklıydı. Neden mi? Çünkü bu sefer olay sadece Washington'daki bürokratların maaş alamaması değil. Bu sefer kriz doğrudan Federal Havacılık İdaresi'nin yani F A A'nin ve ulusal güvenlik sistemlerini vurdu. Düşünün, dünyanın en büyük ekonomisine hava trafik kontrolleri yetersizliği yüzünden New York'tan Los Angeles'a, Chicago'dan Miami'ye binlerce uçuş iptal edildi. Lojistik damarlar adeta tıkandı. Şimdi size piyasadaki hakim görüşün aksine çok farklı zıt bir bakış açısı sunacağım. Çoğu analist A B D hükümeti kapandı, ekonomi küçülecek ve dolar değer kaybedecek dedi ama ne oldu? Tam tersi. Dolar endeksi D X'e güçlendi. Neden? Çünkü kriz anlarında nakit kraldır. Yatırımcılar Amerikan hükümeti kapalı olsa bile dünyanın geri kalanındaki kaostan, Avrupa'nın enerji krizinden, Çin'in durgunluğundan korkup yine dolara sığındılar. Buna finansal literatürde the dollar smile yani doların gülümsemesi teorisi denir. A B D ekonomisi çok iyiyken dolar artar ama işler kötüyken de yine güvenli liman olarak dolar yine artar. İşte şu anda dolar kötü senaryo artışını yaşıyor. Burada bir de petrol paradoksundan bahsetmek lazım. Savaş var ama fiyatlar düşüyor. Burada bir başka anomaliyle yine karşı karşıyayız. Brent petrol normal şartlarda Rusya Ukrayna'nın enerji hatlarını bombalarken, İsrail Gazze hattında barış masası devrilmişken petrolün şu anda doksan dolar yüz dolar civarında olmasını beklenirdi. Yani bunu herkes kabul edecektir. Mantık bunu söyler ama Brent petrol şu anda altmış üç altmış beş dolar bandına çakılmış durumda resmen. Bunun sebebi de burada derin bir arz talep uyumsuzluğu var. Piyasa savaşı değil resesyonu fiyatlıyor. A B D'de uçakların kalkmaması demek günlük milyonlarca varil jet yakıtının tüketilmemesi anlamına da gelmiş oluyor. Çin'den gelen son sanayi verileri dünyanın fabrikasının da yavaşladığını gösteriyor aynı zamanda. Yani piyasa yapıcıları şöyle düşünüyor. Tamam, Orta Doğu'da arz kesintisi riski var ama dünyada bu petrolü yakacak, harcayacak ekonomik aktivite ölüyor. İşte bu yüzden petrol jeopolitik risklere tepkisiz kaldı. Ancak burada uyarıyı da yapmak lazım. Bu düşüşte suni bir düşüş diyebiliriz. Bu bir yay gerilmesi. F A Yani havacılık sorunu çözüldüğünde ve Çin'in teşvik paketi açıkladığında petrol fiyatları yukarı yönlü çok sert, çok can yakıcı bir şekilde kamçı etkisiyle birlikte yukarı doğru fırladığını görebilir. Kamçı etkileri her zaman olur. İşler iyiyken kötü yönde bir veri olur. Bazen işler kötüyken bir paket, bir veri, bir umut açıklanır ve her şey birden tersine dönebilir. Bu yüzden grafikler sürekli dalgalıdır. Büyük olaylar, küçük olaylar, anlık veriler her zaman iç içe geçer. Her gelişmenin bir zıttı var. Tabi burada esas görev de zaman. Neyin ne zaman olacağını tam kestiremediğiniz için bu dalgalara her zaman ayak uyduramıyoruz. Altının dört bin dolar sırrına dönecek olursak burada bir korku var. Haftanın yıldızı dört bin doları ikinci kez geçti ve arkadaşlar bu sadece bir piyasa ve fiyat hareketi değil, bu bir çığlık aslında. Finansal sistemin çığlığı diyelim. Geleneksel medya size şunu söylüyor. Savaş korkusuyla insanlar altına koştu. Bu doğru ama tam olarak doğru değil. Eksik kısımları da var. Hatta belki de olayın yüzde yirmisi bu diyebiliriz. Asıl neden burada ne biliyor musunuz? Bence asıl neden burada merkez bankalarının gizli savaşı. Arka planında çok büyük bir savaş devam ediyor. Verileri incelediğimizde özellikle Çin Merkez Bankası ve Rusya'nın, hatta Hindistan'ın bile rezervlerindeki A B D tahvillerini satıp fiziki altın topladığını görüyoruz. Neden? Çünkü A B D hükümetinin kapanması, borç tavanı krizleri ve otuz altı trilyon doları aşan bir borç yükü var A B D'nin üzerinde. Artık dünyada rezerv para statüsünü bir miktar bazılarının kafalarında sorgulatır hale gelmiş durumda. Büyük oyuncular paranın değer kaybına karşı basılamayan, hacklenemeyen, dondurulamayan tek varlığa altına koşuyor. Dolar tabii ki rezerv para ama tahtı yavaş yavaş kırılıyor. Ve bahsettiğimiz bu borç krizi yakında bunu çok daha fazla konuşmaya başlayabiliriz. Bunu bir kenara not edelim. Siz ekranlarda grafiklere bakarken arka planda yüksek frekanslı işlemler, high frequency trade yapan algoritmalar A B D'de kaos kelimesini duydukça milisaniyeler içinde altına alım emirleri giriyorlar. dört bin dolar seviyesi psikolojik bir barajdı. Bu baraj ikinci defa yıkıldı. Bundan sonra teknik analizleri de price discovery yani fiyat keşfi dönemindeyiz. Yukarısı bomboş diyebiliriz. Sınır yok ancak dikkat, bu da hızlı yükselişler aynı zamanda sert kar satışları anlamını da içerisinde barındırır. Küçük yatırımcı trend kaçtı diye tepeden girmeye çalışırken büyük balinalar karı realize etmeye başlarlar ve tekrar aşağıdan toparlamak isteyeceklerdir. Tabii burada dört bin üç yüz seksen dolar seviyesini de hatırlatalım. Çelik gibi bir direnç var yukarıda. Şimdi rotamızı biraz da içeriye çevirelim. Türkiye ekonomisi küresel fırtınaya yakalanmış bir gemi gibi. Dolar T L kurunun kırk iki seviyesini aşması sadece ekranın köşesinde bir rakamdan ibaret değildir. Türkiye'nin üretim yapısını bilenler bunun ne demek olduğunu iyi anlarlar. Bizim sanayimiz üretim yapmak için yüzde yetmiş oranında ithal aramalına bağımlı. Bu ne anlama geliyor? Doların artması demek yarın markette göreceğiniz peynirin, çocuğunuza alacağınız sütün, arabanıza koyacağınız benzinin maliyetinin bugünden artması demektir. Buna ekonomide kur geçişkenliği denir. Eskiden bu geçişkenlik daha yavaş üç dört ay sürebilirdi. Şimdi fiyatlama davranışları eskisi gibi değil. Kur arttıktan sonra ertesi sabah bütün fiyatların değiştiğini görebiliyorsunuz. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın sıkı ParaPolitikası ve T L'ye dönüş çağrıları küresel risk off'tan yani riskten kaçış dalgasıyla çatışıyor bir miktar. Yabancı yatırımcı A B D'deki belirsizlikten Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelere girmekten bir miktar imtina ediyor. Yani içeride ne kadar doğru adımlar atılırsa atılsın dışarıda Rüzgarlar ters yönden esiyor. Enflasyon raporları yayınlandı. Beklenti yönetimi neden çöktü diye sorular soruluyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın geçen hafta açıkladığı enflasyon raporu ve piyasa katılımcıları anketi acı bir gerçeği yüzümüze vurmuş oldu. Beklentiler adeta çıpalanamıyor. Merkez Bankası enflasyon düşecek diyor ancak piyasa aktörleri, bankalar, sanayiciler, analistler hayır biz yıl sonunda daha farklı bir enflasyon bekliyoruz diyorlar. Bu inatlaşma aslında tehlikeli bir inatlaşma. Çünkü ekonomide beklenti gerçekleşmenin yarısı demektir. Eğer bir ev sahibi kirasının seneye yüzde elli artacağına inanırsa zammı bugünden yapacak. Eğer bir toptancı malının yenisini yerine koyamayacağını düşünürse malı satmaz. Onu stoklayacaktır. İşte şu an Türkiye'de yaşanan maliyet enflasyonundan beklenti enflasyonuna, oradan yapışkan enflasyona geçiştir bu anlattığım. Bu yapışkanlığı çözmek faiz arttırmaktan çok daha zor bir durumdur. Bu güven tesis etmekle ilgili bir konu. Gelelim haftanın en can yakıcı ve ekonomi alanında en konuşulmayan ama etkisi en büyük olayına, futboldaki büyük bahis skandalı konusuna. Bazılarınız hocam ekonomi kanalında futbolun ne işi var diyebilir. Şuna dikkatinizi çekeyim. Futbol Türkiye'de sadece bir oyun değil, milyarlarca dolarlık devasa bir ekosistemdir. Geçtiğimiz haftalarda patlak veren hakemlerin, futbolcuların ve hatta bazı kulüp yöneticilerinin adının karıştığı bu şike ve yasa dışı bahis soruşturması Borsa İstanbul'u neden vurdu anlatalım tek tek. Öncelikle bu durum yayın gelirlerine büyük bir risk oluşturur. Yayıncı kuruluş şaibeli bir ligin ödemelerini yapmak istemeyebilir veya indirim talep edebilir. Bu kulüplerin nakit akışının kesilmesi anlamına geliyor. İkincisi sponsor kaçışları. Büyük markalar adlarının kirli bir organizasyonla anılmasını istemezler. Sponsorların çekilmesi borsada işlem gören dört büyük kulübün bilançolarında devasa delikler açabilir. Üçüncüsü ise yatırımcı güveni. Yani BIST spor endeksi çöktüğünde bu panik genelde diğer yan tahtalara da sıçrar. Küçük yatırımcı burada oyun dönüyor diyerek sadece spor hisseleri değil elindeki diğer hisseleri de satıp sistemden çıkmak isteyebilir. Bu skandal Türkiye'nin yumuşak gücüne vurulmuş bir darbedir. Sosyolojik olarak da toplumun adalet duygusunu derinden zedelemiştir. Unutmayın, bir ülkede insanlar emeğiyle kazanamayacağına inanıp kısa yoldan köşeyi dönmek için bahise, kumara yöneliyorsa orada üretim ekonomisi değil, umut tacirliği ekonomisi hakim olur. Aslında bahis skandalı herkesin şüphelendiği, hissettiği ama dile getiremediği bir gerçeğin şüpheden ibaret olmadığını gösterdi. Bu da şu demek, şüphe varsa sorgulayın. Gerçek olma olasılığı sandığınızdan daha fazla olabilir. Gelelim önümüzdeki haftaya. Geçmişi anladık. Peki önümüzdeki hafta bizi ne bekliyor? Takvimlerinizi işaretleyin çünkü tamam mı devam mı haftası başlıyor. Küresel resesyonun ayak izleri geliyor diyebiliriz. Salı ve çarşamba günü A B D ve Euro bölgesi ve ayrıca İngiltere'den Flash P M I yani satın alma yöneticileri endeksi verileri gelecek. Bu veriler neden önemli? Çünkü P M I ekonominin erken uyarı sistemidir. ellinin altındaki her rakam sanayi daralıyor, fabrikalar kapanıyor, işçi çıkarılıyor anlamına gelir. Senaryo A, veriler beklentiden kötü gelirse yani yedi kırk sekiz bandında bir rakam açıklanırsa piyasalar resesyon kesinleşti diyecek. Bu durumda merkez bankalarından faiz indirimi beklentisi tabii ki artacaktır. Altın dört bin iki yüz dolara doğru koşarken borsalarda satış baskısı oluşabilir. Senaryo B'de, ikinci senaryoda ise veriler iyi gelirse ekonomi hala canlı, faizler yüksek kalabilir denilerek altın bir miktar gevşeyebilir belki. Bu durumda dolar da güçlenmeye devam edecek. İkincisi Rusya ile doğal gaz pazarlığı. Önümüz kış. Haber akışlarına göre Ankara ve Moskova arasında kritik bir enerji zirvesi gerçekleşecek. Konu BOTAŞ'ın borçları, ödeme ertelemeleri ve olası bir kış indirimi. Bu görüşmelerden çıkacak olası bir olumlu haber Borsa İstanbul'daki enerji şirketlerini, cam sanayini ve çimento sektörünü, enerji yoğun sektörleri adeta uçurabilir. Ancak çıkacak bir anlaşmazlık haberi sanayicinin enerji maliyeti endişesini arttıracaktır ve üretimde yavaşlamaya neden olabilir. Bu haber radarımızda olması gereken çok stratejik temel bir gelişme. Bir diğer üçüncü konumuz ise Black Friday lojistiği, yani A B D'deki havacılık krizinin etkisi henüz tam olarak geçmedi. Bu da efsane cuma olarak bilinen indirimler öncesi küresel kargo uçaklarının kapasite sorunu yaşanmasından ve bunun derinleşmesinden herkes endişe ediyor. Bu durum Amazon, Alibaba gibi e-ticaret devlerinin teslimat sürelerini uzatabilir ve bu durumda dördüncü çeyrek bilançolarını bir miktar bozabilir. Eğer Nasdaq'ta teknoloji hisseleri tutuyorsanız bu lojistik darboğaz konularını da mutlaka aklınızın bir kenarında tutun ve hesaba katın diye buradan küçük bir hatırlatma yapıyorum. Şimdi en can alıcı soruya geliyoruz. Elimizdeki parayla ne yapmalıyız? Biliyorum kafanız karışık. Bir yanda uçan altın, bir yanda artan dolar, diğer yanda çöken borsalar. İşte tam bu noktada sürü psikolojisinden ayrışmamız lazım. Herkesin korktuğu yerde açgözlü, herkesin açgözlü olduğu yerde korkak olmak zamanı. Örnek bir senaryo üzerinden diyelim ki bin dolarlık bir yatırım bütçemiz var. Bunu önümüzdeki kısa orta vadede nasıl değerlendirelim? Tabii ki burada belirtmem gerekir ki bu bir eğitim simülasyonudur. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. En doğru yatırım kendi araştırmanızı yapacağınız ve kendi kararlarınızı vereceğiniz yatırımdır. Kriz kalkanı olarak şöyle bir portföy düşünüyorum. yüzde otuz beşlik fiziki altın veya altına dayalı fonlar. üç yüz elli dolarımızı altına yatırabiliriz. Bazı analistler altının çok şişti, buradan alınmaz diyebiliyorlar. Ben buna yüzde yüz katılmıyorum. Küresel sistemde güven sorunu çözülmediği sürece ve merkez bankaları altın almaya devam ettikçe trend zaman zaman aşağı gelse de ana trend yukarı olacaktır. Trendle inatlaşılmaması gerektiğini düşünüyorum. Düşüşler belki üç bin sekiz yüz dolara da gelebilir. Bu sadece portföye ekleme fırsatı olacaktır bizim için. yüzde yirmi beşi A B D savunma ve güvenlik hisseleri üzerine belki düşünebiliriz. İlgilenenler ne demek istediğimi anlayacaktır. Neden teknoloji değil de savunma? Çünkü dünya barışa doğru gitmiyor. Belki portföyümüzde bir miktar bunu kafamızda hesaba katmalıyız. Rusya-Ukrayna savaşı, İsrail-İran gerilimi hala arka planda devam ediyor. Çin-Tayvan riski, büyük şirketler Lockheed Martin, Raytheon veya Palantir gibi şirketler, hükümetler kapansa bile ödemelerini daima alırlar. Savaş endüstrisi aslında kriz geçirmez bir endüstridir. yüzde yirmi yani iki yüz dolarımızı da Borsa İstanbul gıda perakendiciliği belki için düşünebiliriz. Bunu da şundan dolayı söylüyorum. Futbol skandalı borsayı ezebilir. Faizler can yakıcıdır elbette ki Ama insanlar yemek yemek zorundadır. BİM, Migros, Şok gibi nakit akışı güçlü, enflasyonu fiyatlarında anında yansıtabilen şirketler bu türbülanslı dönemlerin en güvenli limanlarıdır. Defansif kalmakta bu açıdan fayda var. yüzde on da gümüş için düşünebiliriz. yüz dolarımızı gümüşe yatırabiliriz. Altın çok pahalandı. dört bin dolara ulaşamayan küçük yatırımcı nereye gidecek? Tabii ki gümüşe. Gümüş altının yaramaz küçük kardeşidir. Altın bir giderse rüzgarı arkasına alan gümüş adeta üç gider. Ayrıca sanayide güneş panelleri elektrikli araçlarda kullanıldığı için Çin'in olası bir teşvik paketinde en çok nemalanacak emtiadır. yüzde on da nakit tutalım diyorum. Kısa vadeli mevduatta yüz dolarımızı da barutumuz olarak daima tutmalıyız. Piyasada flash cash dediğimiz ani anlamsız çöküşler olabilir. O anlarda elimizde nakit varsa herkes ağlarken siz kelepir mal toplayabilirsiniz. Burada şu stratejik uyarıyı da yapmak istiyorum. Kaldıraçlardan her zaman uzak durmaya çalışın. Bu dönem Forex, V I O P'ta özellikle kaldıraçlı kullanım dönemi değil bence. Volatilite bazen o kadar yüksek olabiliyor ki yönü doğru bilseniz dahi arkadaki birkaç dakikalık dalgalanma yani noise tüm paranızı kaldıraç sebebiyle sıfırlayabilir. Spot piyasada kalın, malınıza sahip çıkın. Evet, toparlayalım dostlar. Zor bir haftayı geride bıraktık. Daha zor bir haftaya giriyoruz. Küresel piyasalarda güvenli liman arayışı her türlü ekonomik mantığın önüne geçmiş durumda. Türkiye'de döviz enflasyon sarmalı ve kurumsal güven erozyonu, yani burada futbol skandalından bahsediyorum, yatırımcıyı köşeye sıkıştırıyor. Ancak şunu da unutmamakta fayda var. En büyük servet transferleri kriz dönemlerinde yapılanlardır. iki bin sekiz krizinde hisse alanlar, iki bin yirmi pandemisinde korkmayıp yatırım yapanlar bugün finansal özgürlüğüne kavuştular. Şimdi top sizde. Paniğe kapılıp elinizdekini ucuza mı satacaksınız, yoksa bu videoda anlattığımız domino etkisini takip edip taşların nereden nereye düşeceğini önceden mi göreceksiniz? Ayrıca şunu da söyleyeyim. Birkaç gün içerisinde bir altcoin analiz videosu geliyor. Bildirimleri açın, takip edenler bilecektir. Geçen hafta yayınladığımız analizlerde ve özellikle altın grafiğine bakanlar şok olmuş durumda. Tam isabet. Bunu da buradan hatırlatmak istiyorum. Sizden de bir ricam var. Yorumlar kısmına şunu yazın. Sizce dört bin dolarlık bir altın balon mu yoksa yeni finansal düzenin ayak sesleri mi? Evet, aslında bu sorunun cevabını arıyoruz bu dönemde. Bu derinlikteki analizlerin devamı için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın ki piyasa yapıcılar hamle yapmadan önce sizin haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.